Neredeyiz şu anda hocam?
Şu anda Abdullah bin Abbas'ın mescidindeyiz.
Mescidindeyiz. En çok hadis
En çok hadis rivayet eden.
rivayet eden. Ravi. Abdesthane nerede hocam? Ezanın sonuna yetiştik. Ezanı Muhammediye'nin sonuna yetiştik. Şimdi camiye girip iki rekat ziyaret namazı kılacağız. Bakın buraya taksiler de geliyormuş. Taksi dolmuşlar. Görüyor musunuz? Bak El Raji Bank işte büyük bir hale.
Havası serin olur arkadaşlar.
Yani gölgede bayağı iyiydi.
Tabii kışın burası soğuk olur. Yazında çok fazla sıcak olmaz.
Ama hafızda Maşallah tam bir YouTuber'lık var. Değil mi arkadaşlar?
Arka planda ama.
Şimdi nereye geldik? Gördüğünüz sol tarafta Peygamber Efendimizin müşrikler tarafından taşlandığı yerde. Şimdi karşıda da üzüm bahçesi var. Biliyorsunuz Peygamber Efendimizin burada üzüm ikram edilme olayı var. Ninovalı Atlas burada Peygamber Efendimiz'e üzüm ikram ediyor. Şu anda oraya gidiyoruz. Ninovalı Atlas'ın Efendimiz'e üzüm ikram edilmişti. Hemen Ninovalı Atlas'ın bahçesinin olduğu yerde. Burada da üzüm satıyorlar. Şöyle etrafı göstereyim biraz. Burası bahçesi mi?
এক Riyal হাজি। ফুল আর হচ্ছে বিট, যেগুলা যতগুলা বিট আছে সব বিটের দিবি।
Arkadaşlar bu yol neresi derseniz Peygamber Efendimiz Taif'te saldırıya uğradığında müşrikler tarafından bu yoldan Ninovalı Atlas'ın olduğu yere geliyor. Bakın karşıda gördüğünüz şu hurma ağaçlarının olduğu yer Ninovalı Atlas'ın çalıştığı, köle olarak çalıştığı bahçenin yeri. Peygamber Efendimiz bu yoldan geçmiş.
Güneş çarptı hemen. Evet arkadaşlar. Peygamber Efendimiz namaz kılarken taşlandığı yer burası. Ya Seydi. Ha, sorry. Foto? Bir de. Evet. Yukarıdan müşrikler taşlıyorlar Peygamber Efendimiz burada namaz kılarken. Arkadaşlar şu anda Taif'te mikat sınırındayız. Hemen buradaki lavabolarda ihramı giyebilirsiniz. Abdestinizi, guslünüzü bile alabilirsiniz. Buradan geliyoruz şimdi camimize gidiyoruz. Cami erkek girişi burada, kadınlar yukarıda olması lazım. İhrama burada girip inşallah umreyi Mekke'de tamamlayabilirsiniz. Şimdi ihram namazını kılıp telbiyeleri getirip Allah'ın izniyle Mekke'ye doğru gideceğiz.
Evet. Erkek dua diyor. Erkek namaz yeri. Buradan gideceğiz. Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, şimdi bu mescitte iki rekat ihram namazımızı kıldık. Sonra da telbiyelerimizi getirdik. Ve üzerine de ihramımız başlamış oldu. Artık lebbeklerle, telbiyelerle gideceğiz. Mekke'ye yavaş yavaş ibadetimizi yapacağız. Lebbeyk Allahümme lebbeyk diyerek buyur Allah'ım buyur. Senin rızan için biz umre yapmaya niyet ettik. İnşallah bizlere kolaylıkla bu umreyi tamamlamayı nasip olur diyelim. Bakın, Taif'in gülleri meşhurdur. Hemen yolun kenarında güller var. Taif. Şu anda Taif'teyiz. Burası maymun dolu arkadaşlar, görüyor musunuz? Korkuyorlar garibanlar. Korkmayın oğlum. Bakın burada bir sürü maymun var. Buralarda takılıyorlar. Görüyor musunuz? Maşallah.
Bak önde aslan gibi var, görüyor musun?
Aa bak abi, burada kocaman var.
Bak bak. Aslan gibi var maşallah. Maşallah. Ulan bizi yer abi. Ne yapar abi?
Aa bakıyor, nasıl bakıyor. Korkma korkma. Bakın bir sürü maymun var burada. Şu dişi anne. Kızıyor bir tanesi. Abi korkmuyor. Saldırmıyor mu? Mafi. Şu anda yaklaşık 2 saattir yağmur yağıyor. Doğa rehberin o listeye kim dua yazdı hepsini tek tek okudum. Sayfalar resmen hamur oldu ıslanmaktan. Rabbim inşallah kabul etsin. Halen devam ediyoruz. Rabbim tüm gelmek isteyenleri huzuruna çağırsın inşallah. Dualarınızı ettim. Halen yağmur yağıyor.